Merhaba arkadaşlar, ben Canan. Bugün sizlere yağmur damlası keki tarifi vereceğim. Aranızda yağmur damlası kekini çok iyi bilenler vardır. Çünkü yıllardır çok popüler olan bir kek. Ama bilmeyenler için şöyle söyleyeyim. Agar agar isminde bir su yosunu, jelatiniyle daha doğrusu yapılan bir kek. Aslında şeffaf gözüken, tadı olmayan, pek kokusu olmayan bir şey. İçerisine şeker konabiliyor. Üzerinden şekerli bir sos dökülerek yenebiliyor. Böyle enteresan bir şey. Görünüşünden dolayı da çok popülerdi. Hala daha popüler ve çok fazla insan yapmaya çalışıyor. Ama tam olarak tutturması da çok kolay olan bir şey değil. Ben de açıkçası herhalde şu kanalda böyle deneyip de başarısız olduğum nadir tariflerden biri diyebilirim. Çünkü kaç kere denediğimi hatırlamıyorum. Sırf bugün 3 kere yaptım. Size en iyisini göstereceğim. En iyi olduğu şeklini göstereceğim. Çünkü herhalde Temmuz ayından beri, hatta bakacağım dosyaya, Temmuz'un başından itibaren denemelere başlamıştım. Sonra o kadar çok denedim ki çok sıkıldım. Yapamadım çünkü istediğim gibi olmadı. O şeffaflıkta olmadı. En önemli özelliği de o şeffaflığı yakalamak. Sonra <laughs> geçen dolabı açınca şu agar agar denilen tozla karşılaşınca dedim ki bir kere daha yapacağım bunu. Artık bu sefer de olmuyorsa olmuyor, vazgeçeceğim. Bazen de vazgeçmek gerekiyor. O yüzden bugün de sabahtan itibaren başladım yapmaya. Dediğim gibi herhalde bir 3-4 kere yaptım. Zaten sayacağım. Sayıyı da yazacağım şuraya kaç kere yaptığımı. O kadar çok yaptım. Ve en iyi aldığım sonucu elde ettim ve sizlerle de paylaşmak istedim. Çünkü görün istiyorum. Bayağı bir araştırdım da nasıl yapıldığını. Öncelikle yaptığım yanlışlardan bahsedeyim. Sonra da birazcık tariften bahsedeceğim. Eğer bu tozu bulursanız belki denemek istersiniz diye. İlk yaptığım hata musluk suyu kullanmak oldu. Musluk suyu dediğime bakmayın. Biz burada musluktan içebiliyoruz. O yüzden aslında içtiğimiz su ile yaptım ama sonradan okuduğum kadarıyla şefin, bunu icat eden şefin anlattığı kadarıyla suyun pH seviyesi, derecesi neyse çok önemliymiş. Benim de çok anladığım şeyler değil açıkçası ama söylediğine göre en iyi şişede satılan sularla oluyor dedi. O yüzden ben de daha sonra gittim şişe suyu aldım. Sonra tabii miktar da çok önemli. Her yerde farklı şeyler yazıyor. Kimi bu tozu çok koyuyor, suyu az koyuyor. Kimi suyu çok koyuyor, tozu az koyuyor. Ben de bütün kombinasyonları denemeye başladım. Çok su koyduğumda böyle bulanık oldu, fazla bulanık oldu. Çok az koyduğumda kesinlikle şeffaflaşmadı. Zaten pişirirken bile şeffaflaşmadı.
Neyse, en son geldiğim noktada bu ve bence herhalde aralarında yaptığım en şeffafa yakın olduğu için sizlerle de paylaşmak istedim. Belki benden daha iyi yapabilirsiniz. Belki bilmiyorum, benim kullandığım bu tozla da ilgili bir şey olabilir. Çünkü izlediğim videolarda tozlar hep beyaz renkte. Benimki hafif bir krem renginde. Belki de çok doğru ya da çok iyisi değildir. Onların da çeşitleri vardır. Ama yani şöyle söyleyeyim, bu kaç? 57 gram. Bayağı az kaldı yani <laughs> dibinde şu kadar kaldı. Yani bir kere daha almak istemiyorum ve bir kere daha yapmak istemiyorum. Bayağı bir yordu beni bu. Belki de beyaz renkli bir toza ulaşmış olsaydım daha iyi sonuçlar elde edebilirdim. Şimdi hemen anlatayım nasıl yaptığımı. Öncelikle 4 gram agar agar tozunu tencereme aldım. Daha sonra 1 litre şişe suyu yavaş yavaş tenceremin içine dökmeye başladım. Bir taraftan karıştırdım, bir taraftan da döktüm. Böylelikle çok fazla topaklanmasına izin vermedim. Suyu tamamen döktükten sonra şöyle güzelce karıştırdıktan sonra ocağımıza alıyoruz ve ocağın altını yüksek derecede ben açtım ve yavaş yavaş karıştıra karıştıra pişirmeye başladım. En son kaynamaya başladığında altını kıstım ve bloglarda okuduğum kadarıyla tam 2 dakika o şekilde bekletmeniz gerekiyormuş. 2 dakika saat tuttum ve beklettim. Daha sonra soğuk su koydum bir kabın içerisine, tenceremi yavaşça yerleştirdim ve karıştırarak soğutmaya başladım. O ilk sıcaklığı geçtikten sonra tamamen soğumadan birazcık artık ılıklaştığı noktada yavaş yavaş kaplarımın içine yerleştirdim. Ben bir tanesinin içerisine görselliği güzel olsun diye çilek yerleştirdim. Diğerlerine hiçbir şey koymadım. Evimde olan yağmur damlasına benzettiğim kaplarıma yavaş yavaş yerleştirdim. Daha sonra kamerayı kapadıktan sonra bir tanesinin içine de yaban mersini koymayı düşündüm ve içerisine yaban mersini attım. Onun görüntüleri yok. Daha sonra buzdolabına koydum ve yarım saat buzdolabında beklettim. Çok beklettikçe rengi bulanıklaşıyor. O yüzden yarım saat sonunda birazcık bir bakın. Eğer sabitlenmemişse bir 5 dakika daha bekleyebilirsiniz. Ama böyle saatlerce de bekletmemenizi tavsiye ederim. Ondan sonra çıkardım. Hemen zaten kaplarından çok rahat bir şekilde çıkıyorlar. Ama çok kırılganlar. Hemen elinizde de dağılabilir. Ona dikkat edin. Aslında bu kadar. Ben tabii çok yaptığım için çok da denedim. Çok tatsız bir şey. Hiçbir şekilde tadı yok. Ama üzerine dediğim gibi böyle bir şurupla bir şeyle yenebiliyor. Şimdi ben de alacağım. Üzerine de birazcık şurup dökelim. Ondan sonra da tadına bakalım.
Şimdi dolaptan çıkardım. Yakınlaştım birazcık size göstermek için bu yaban mersinli olanı. Ama biraz çekimden sonra dolapta kaldığı için ilk çıktığı kadar şeffaf değil. Dediğim gibi dolapta kaldıkça birazcık şeffaflığını da yitiriyor. Yani şöyle değişik, enteresan bir şey. Bir de böyle bir buz kalıbım vardı. Onun içine koydum daha güzel yuvarlak olsun diye. O da böyle dediğim gibi birazcık şeffaflığını da yitirmiş. Şimdi <laughs> tadına bakacağım diyeceğim ama tadı olmadığını biliyorum. Yine de bir şu yaban mersin olanın tadına bakayım. Şeydendir, adettendir. <laughs> Yani jöle gibi bir şey aslında. Yani bilmiyorum. Şöyle. Yani hiçbir tadı yok. Tabii içinde şeker yok. Dışında şeker yok. Ben bu arada şekerli de denedim. Şekerli iyice beter oldu. Yani hiç bir şekilde şeffaflık yakalayamadım. Yani bu kadar bile olmadı. O yüzden şekerli bir daha denemedim. Ama belki deneyebilirsiniz. İçine şeker koyduğunuzda herhalde tadı birazcık daha güzel olacaktır. Ama üzerine bal dökebilirsiniz, pekmez dökebilirsiniz denemek istiyorsanız. Çünkü bu şekilde yenecek bir şey değil. Yani bu kadar böyle bilmiyorum, değişik benim için <laughs> uzun ve böyle maceralı bir süreç oldu. Umarım ilginizi çeker. Belki denemek istersiniz, bilmiyorum. Eğer daha iyi bir sonuca ulaşırsanız lütfen ölçüleri aşağıda yazın. Nasıl yaptığınızı yazın. Dediğim gibi çok etken var. Suyun pH'ından belki tozun kalitesine, pişirme durumunuza, bilmiyorum, bir sürü etken olabilir ama yapan şefi tebrik ediyorum. Değişik bir şey bulmuş, güzel bir şey bulmuş ve çok da başarılı. Amerika'da da çok popüler. Bazı restoranlarda da servis ediyorlar. Sanırım özel onlara bir kit yolluyor. O şekilde yapılıyor. Öyle, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tariflerimi de arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki tarifimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.